Peygamber Efendimizin doğduğu gece hangi mucizeler yaşandı biliyor musunuz? İran'da bulunan Sasanilerin yani Kisra'nın sarayındaki 14 sütun Peygamber Efendimizin doğduğu o gece yıkıldı. Ve o gece cinlerin gökyüzüyle olan bütün irtibatı kesildi. Yine o gece Mecusilerin 1000 yıldır sönmeyen o ateşleri, o taptıkları ateş yine o gece söndü. O gece Kabe'de bulunan bütün putlar yüzüstü devrildiler. Ve yine o gece şu gökyüzü aydınlanacak ve Amine annemiz diyecek ki o kadar aydınlandı ki Şam'ın sarayları gözüküyordu. Ve o gece kutsal denilen Sava Gölü, hiç kurumayan Sava Gölü kuruyacak. Ve yine o gece şeytan en büyük çığlığını o gece atacak. Çünkü gökyüzüne çıkamıyor meleklerden, en büyük çığlığını atacak çaresizliği içinde Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem doğduğu o gece. Efendimiz işte bu gördüğünüz şu yerde dünyaya geldi. 571 yılında 12 Rebiülevvel o cennet gözlerini dünyaya açtı ve bizi şereflendirdi Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz.